Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, geldik AYT Matematik kampımızın son iki tanecik videosuna. Son iki tanecik videosuna. Şimdi bu videoda arkadaşlar ne yapacağız? Son videoda vedayı edeceğiz. Güzel bir şekilde vedalar edeceğiz, dualar edeceğiz, başarılar diyeceğiz. Şimdi böyle yine ders, yine ders, yine ders. Evet, buraya kadar geldiysen zaten çok güzel bir şekilde ilerlediğine ben inanıyorum. Böyle bizim kampımızda yapamadığınız soru çok fazla olmayacağını biliyorum. Soru bankalarını açtığınızda full'e yakın bir nete ulaştığınızı umuyorum. İnşallah, inşallah güzel güzel başarılı başarılı bir kamp süreci geçirmişizdir. Şimdi bu videoda ne yapacağız? İntegral almadan alan hesaplamayı bulacağız. Neyle? Çemberle. Yani çemberle integral arasındaki ilişkiyi yapacağız. Şimdi burası için küçük bize şey lazım. Çemberin analitik bilgisi lazım. Bilmeyenler için başta birazcık özetleyeceğim. Neyin ne olduğunu anlatacağım. Ondan sonra bizim karşımıza öyle bir integral geldiğinde nasıl çözüyoruz bakacağız. Tamam mı? Gel bakalım. Şimdi önce bir anlatayım. Ne neymiş, ney ney değilmiş bir anlatalım. Şimdi arkadaşlar, çemberin analitiğinde şu eldivenimizi takmadık. Bir eldivenimizi takalım. Eldivenimizi takalım ki güzel güzel yazalım, değil mi? Şimdi çemberin analitiğinde arkadaşlar karşımıza iki farklı şekilde, bir sürü farklı şekilde de ana olarak karşımıza çıkan bazı denklem kalıpları var. Şimdi merkezi şöyle şöyle nokta nokta yapayım. Merkezi A'ya B. Merkezi A'ya B. Evet, şurası A, şurası B. Ve yarıçap uzunluğu R kadar olan çemberin denklemi neydi? Arkadaşlar iki nokta arası uzaklık formülünden geliyor. Bakın merkezimizin koordinatları ne? A'ya B. Üstündeki noktayı X'e Y gibi düşün. Bu noktalar arasındaki uzaklık ne kadar? R birim. Bakın denklemi yazıyorum o zaman. Neydi iki nokta arası uzaklık formülü? X'ler farkının karesi. X eksi A'nın karesi artı Y'ler farkının karesi Y eksi B'nin karesi eşittir uzaklık R kadar olduğu için R kare. İşte bu bize merkezi A'ya B olan ve yarıçapı R olan çemberin denklemiydi. Yani burayı sıfır yapan değer, burayı sıfır yapan değer bize neyi veriyor? Çemberin merkezini veriyor. Yarıçapının da R olduğunu biliyoruz. Şimdi bu konunun içerisinde en fazla karşımıza merkezi orijin olan denklemler çıkacak. O zaman merkezi orijinse A ve B yerlerine 0 yazdığımda denklemim neye dönüşecek? X kare artı Y kare eşittir R kare olacak. R neresi buralarda? Bakın hepsi bunların neyi? R. Tamam. Şimdi işte bizim karşımıza ama bu denklemler çıkmayacak.
İntegralde karşımıza şöyle bir şeyler çıkacak. Şimdi arkadaşlar bunu parabolde de yapıyoruz. Çemberde de yapacağız. Şimdi bakın denklemimiz bizim x kare artı y kare eşittir r kare. İşte bu çemberin tamamını ifade eder. Tamam mı? Bu çemberin tamamını ifade eder. Şimdi burada hocam ben y'yi yalnız bırakmak istiyorum. Hadi y'yi yalnız bırakalım. Y kare eşittir r kare eksi x kare. Tamam. Şimdi o zaman y nedir? Bakın size bir soru soruyorum şimdi. Dedim ki a kare eşittir 4. A kare 4 ise a ya 2'dir, a ya da eksi 2'dir diyoruz değil mi? İşte burada da y kare eşittir buysa y dediğimiz ya karekök içerisinde r kare eksi x kare eşittir. Y dediğimiz ya da eksi karekök içerisinde r kare eksi x karedir. İşte bizim çember denklemimiz buyken bunun tamamı bu grafiği gösterirken bu çemberin ikiye parçalanışını gösteriyordur. Nasıl? Bak şimdi koordinat düzlemini alıyorum. Tamam mı? Koordinat düzlemini alıyorum. Şimdi bu çemberde y'yi yalnız bıraktığınızda şöyle iki tane çember gibi oluşur. Biri bu. X ekseninin üstündekinin şunun denklemidir. Y eşittir karekök içerisinde r kare eksi x kare. Tamam mı? Bakın bu çemberi iki parçadan oluşturmuş oldum. Birinci parçamız neresi oldu? Üstteki parça. Üstteki parça y'yi yalnız bıraktığınızda işareti artı olan. İkinci parçamız ne hocam? Onu da çizeyim şuraya. Koordinat sistemini alayım. İkinci parçada o yukarıdaki çemberin neresi arkadaşlar? Aşağıdaki kalan parçası. O zaman bizim karşımıza böyle bir grafik çıktığında bunun denklemine ne diyeceğiz biz? Y eşittir eksi karekök içerisinde r kare eksi x kare. Niye hocam böyle? Bakın karekök işleminin sonucu daima pozitiftir. Başına eksi geldiyse y'lerim neye dönüşüyor? Eksiye dönüşüyor. Bakın alttaki parçalar. Burada bunun sonucu her zaman pozitif olduğu için y de pozitif oluyor. Çemberin neresindeki parçalar? Üstündeki parçalar. İşte bizim karşımıza en çok bu denklemle bu denklem çıkacak karşımıza. Bu denklem karşımıza çıktığında hemen ne diyeceğiz? Bu çember aklına gelecek. Yarım çember. Tamam mı? Bu yarım çember denklemidir. Başında eksi varsa y yalnız bırakıldığında x ekseninin altındaki yarım çember aklımıza gelecek. Şimdi denklemde hocam y'yi değil de x'i yalnız bırakırsak ne olur? Hadi yazalım şimdi. X kare artı y kare eşittir r kareydi değil mi? Evet. X'i yalnız bırakıyorum şimdi. X eşittir r kare eksi y kare yaptı. X dediğimiz o zaman ya artı karekök içerisinde r kare eksi y kare oldu. X dediğimiz ya da eksi karekök içerisinde r kare eksi y kare oldu. Şimdi O zaman x yalnız bırakıldığında da yarım çemberler oluşur. Hangileridir? Bu sefer x ekseninin biri sağındaki parça, biri solundaki parça olacak. Şöyle koordinat eksenlerini alayım. Bakın eğer x yalnız bırakıldıysa, şöyle karekök içerisinde r kare eksi y kare varsa x ekseninin sağındaki yarım çember olur. Eğer önünde eksi varsa x ekseninin solundaki yarım çember. Yani bu çemberin, yarım çemberin denklemi nedir? Karekök içerisinde r kare eksi y kare. Bu yarım çemberin denklemi ne? X eşittir eksi karekök içerisinde r kare eksi y karedir. Yani bizim karşımıza şöyle bir şey çıkacak şimdi sorularda. Diyecek ki karekök içerisinde 4 eksi x kare diye bir şey çıkacak. Hemen bunun ne olduğunu anlayacaksın. Bak hangi kalıba benziyor? Şuradaki kalıp. Ne yalnız bırakılmış? Y yalnız bırakılmış. Çünkü içeride x var. Şuradaki neyi mi verecek benim? R kare mi verecek? Yani r'si kaç bunun? 4. Merkezi neresi? Orijin 0'a 0. Hemen böyle bir şey karşına çıktığında bu çemberi çizeceksin. Neymiş bu çember? Yarıçapı 2 olan r'si 4 değil 2. R kare eşittir 4, r'si 2. Bakın şöyle bir yarım çemberdir diyeceğim. Eksi 2, 2'yi yerleştireceğim. İşte böyle bir integral karşımıza geldiğinde hiç integral hesaplamadan bizim çemberin alanı nedir arkadaşlar? Pi r karedir. Bunu da düşünerek alanlarımızı hesaplayacağız. Tamam mı? Şimdi işte bu yarım çember denklemleriyle uğraşacağız. Şimdi sorularda çok basit işlemler yapacağız. Direkt sadece hangi çember, hangi yarım çember bunu anladığında soruyu çok rahat bir şekilde çözeceksin. Hadi gel o zaman konu anlatımımıza gelelim. Buradaki anlattığım şeyler arkadaşlar. Bakın x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare şeklinde bir denklem çıkarsa burayı sıfır yapan değer ne? A. Burayı sıfır yapan değer ne? B. Merkezi A'ya B ve yarıçapı R olan çemberdir. Eğer x kare artı y kare eşittir r kare ise bu çemberin merkezi neresidir? Orijindir, 0'a 0 ve yarıçapı da r'dir. İşte sonra yarım çember denklemleri. Y yalnız bırakılmış artı veya eksi r kare eksi x kare. Bakın artılı olanı x ekseninin üstündeki yarım çember, eksili olanı altındaki yarım çember. Bakın buradaki A alanını soracak soru bize. Nasıl soracak biliyor musun şimdi? A alanını soruyorsa diyecek ki integralim nereden başlıyor? Eksi r'den r'ye kadar.
Nerede bitiyor? R'de. Denklem olarak içeri r kare eksi x kare yazacak dx. Şimdi biz bu integrali normal yollarla alamadığımız için bu denklemin yarım çember denklemi olduğunu söyleyeceğiz ve buranın hesabını şöyle yapacağız. Çemberin alanı neydi? Pi r kareydi ama tamamının alanı pi r kare. Yarısı olduğu için buranın cevabı pi r kare bölü 2 diyeceğiz. Yine aynı şekilde bu alanda neye eşittir arkadaşlar? Eksi r'den r'ye kadar, eksi r'den r'ye kadar. İşte şu denklemi de yazarsınız. Bakın buraya bu denklemi de yazsanız, bu denklemi de yazsanız sonucu a alanına eşittir. A alanı da pi r kareye eşittir. Bakın şimdi ikinci bölümümüz. Ne yapmışız bu sefer? X yalnız bırakılmış. X yalnız bırakıldığında sağ taraftaki denklem sağ yarım çember, sol taraftaki denklem sol yarım çember olmuş oluyor. Alanı sormak isterse bize eksi r'den r'ye kadar. Bu denklemi de yazsa, bu denklemi de yazsa cevabı pi r kare bölü 2 olacak. Bak şimdi soruları çok basit. Hadi gel bakalım. Şimdi 274. Oh, 274. sorunun üstünü de ne karalamışız ya. Gel bakalım. Şimdi diyor ki boyalı bölge aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilir diyor. Bakalım. Şimdi bir kere alanım nereden başlıyor arkadaşlar? Bakın sıfırdan başlıyor. Kaçta bitiyor? 4'te. X ekseninde çözüyorum şimdi. Sıfırdan 4'e kadar. Şimdi üst yarım çemberi kullanmak istiyorum. Üst yarım çemberi kullanacaksak kim yalnız bırakılıyordu? Y. Y'yi yalnız bırakıyorum bakın. Şöyle yazayım hadi. Y kare eşittir 16 eksi x kare oldu. Y'yi yalnız bıraktığımda artı veya eksi karekök içerisinde 16 eksi x kare. Üst yarım çemberi kullanacaksam ben artılısını koyacağım buraya. 16 eksi x kare dx. Bakın bakalım şıklarımıza. 274. sorumuzun cevabı hangisiyle ifade edilir diyor. 0'dan 4'e kadar Bursa mı oldu cevabımız? Bakın Bursa. 0'dan 4'e kadar 16 eksi x kare dx. Kaçıncı sorumuzdu bu? Kaçıncı sorumuzdu bu? 274. sorumuzun cevabı Bursa oldu. Hadi geldik. Şimdi diyor ki boyalı alan aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir diyor. Şimdi ne yapacağız bakalım. Üst kapak eksi alt kapak var burada da. Bak. Şimdi bana bu alanı istiyor değil mi? Evet. Şimdi bu alanı kim sınırlandırıyor söyle bana. Hocam yukarıdan çember, aşağıdan bu doğru. O zaman çemberin denklemi eksi doğrunun denklemi yapacağız. Üst kapak eksi alt kapak. Hadi bakalım şimdi. İntegralim alanım nereden başlıyor arkadaşlar? Sıfırdan.
Nerede bitiyor? 2'de bitiyor. O zaman yazıyorum 0'dan 2'ye kadar. Şimdi üst kapağımız bir çember. Bu çemberin denklemini yazdır bana hadi. X kare artı y kare, yarıçapı 2 olduğu için 2'nin karesi 4. Şimdi ben üstteki şu çemberi, yarım çemberi kullanmak istiyorsam y'yi yalnız bırakacağım. Hadi y kare eşittir 4 eksi x kare oldu. Kare kökünü aldığım zaman artı veya eksi 4 eksi x kare. İşte üst kapağım bunun artılı olanı. Yazdır bana şimdi o zaman. Karekök içerisinde 4 eksi x kare. Üst kapağım bu. Eksi alt kapak. Alt kapak dediğim ise şu doğrunun denklemini yazmak zorundayız. O doğru bakın x bölü x eksenini kestiği yer artı y bölü y eksenini kestiği yer eşittir 1. İçler dışlar yaptığım zaman paydalar eşit bakın. İkisinde de 2 var. İçler dışlar yaptım. X artı y eşittir 2. Fonksiyon haline getirebilmek için y'yi yalnız bıraktım. 2 eksi x. O zaman 2 eksi x dx'i yazdım. Alt kapak üst kapak eksi alt kapak. 275. Sorumuza bakıyoruz. Cihan, Cihan, Cihan. Gördük mü? Bakın yazdığımın aynısı. Çember denklemi üst kapağımız oldu. Yarım çember denklemi. Altındaki kalan doğrunun denklemini de yazdım. Üst kapak eksi alt kapak. Sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Bakın burası da öğreten kısım. Alan sorusu falan soracak. Biz alanları hesaplayacağız. Daha şu anda mantığını gör diye bunları veriyorum. Aha, soru böyle gelecek işte. Bak. Diyor ki integralin değeri kaçtır? Bu integrali şimdiye kadar anlattığım herhangi bir yöntemle alabiliyor musun? Alamıyorsun. Hemen diyeceksin ki kardeşim bu nedir? Nedir arkadaşlar bu? Bakın y yalnız bırakılmış. Karekök içerisinde 4 eksi x kare bir yarım çemberdir. Üst parçadaki yarım çember. Hemen koordinat sisteminde gör. Gör koordinat sisteminde çubuk. Üst parçadaki yarım çember. Yarı çapında kaç olduğunu söyleyen soruyu bitirir şimdi. Şurası neyi veriyordu bana hep? R kareyi veriyordu. R kare 4 ise R dediğimiz 2. O zaman burası eksi 2, burası artı 2. Şimdi nereden nereye kadar istiyor? Eksi 2'den 2'ye kadar. Eksi 2'den 2'ye kadar bu integrali soruyorsa yarım çemberin alanını soruyordur. Çemberin alanını biz neyle buluyoruz? Pi r kare ile buluyoruz. Ama yarım çember olduğu için neye böleceğim? 2'ye. R'nin 2 olduğunu biliyordum. Pi, pi 2'nin karesinden 4 bölü 2. Sorumuzun cevabı 2 pi oldu. Bu soruyu şöyle de sorabilirdi. 0'dan 2'ye kadar deseydi o zaman buradan buraya kadar olacaktı. Çeyrek çember olacaktı o zaman. Pi r kare bölü 4. O zaman sadece burayı soru olacaktı. Sorumuzun cevabı 2 pi oldu. 276. sorumuzun cevabı Denizli. Hadi bakalım. Geçtim, geçtim, geçtim.
Hadi bunu kendin yap bakayım. Herkes kendisi yapsın. Neyin denklemi olduğunu söyle bunun bana hemen. Hocam y eşittir karekök içerisinde 9 eksi x kare. Y yalnız bırakılmış. Önündeki işarette artı, üstteki bir çember değil mi? Yarım çember. Yarıçapın kaç olduğunu gördün mü? Çabucak söyleyeceksin yarıçapın kaç olduğunu bana. Şöyle bir çember bu. Şurası r kareyi veriyor her zaman. R kare 9 ise r dediğimiz 3. Şurası eksi 3. Şurası da ne oldu arkadaşlar? 3 oldu. Tamam. Şimdi nerede başlıyor integral? 0'dan 3'e kadar. Hemen x'in 0 olduğu yerden x'in 3'e kadar olduğu yerde, yani benden şuranın alanını istiyormuş. Çeyrek çember. O zaman pi r kare bölü çeyrek olduğu için 4'e böleceğim. R'nin 3 olduğunu bulmuştuk. O zaman r karemiz 9 yaptı. 9 pi bölü 4. Sorumuzun cevabı Adana oldu. Şu ne ya? Bunun başında eksinin ne işi var? 277. Oradaki eksiyi silelim. Alan eksi mi olurmuş yani? Kaçıncı soruydu bu? 277. Heh, oradan şu eksiyi sildirelim. Evet, geçtik 278'e. Bakalım ne diyor şimdi? Biraz daha şimdi değiştireceğiz işleri. Şimdi bir kere buranın ne olduğunu anla hemen. Hemen yazıyorum hocam. Y eşittir karekök içerisinde 16 eksi x kare. Tamam. O zaman r kare eşittir 16. R'si eşittir 4. R'si 4 olan bir yarım çember. X ekseninin üstündeki bir yarım çember. Hemen çiziyorum şimdi. Yarıçapı 4 olan bir yarım çember. Burası eksi 4, burası 4. Şimdi ne istiyor benden? Sıfırdan başlat diyor. Tamam. X'in 0 olduğu yeri aldım. Şöyle. X'in 2 olduğu yere kadar git diyor. Bakın X'in 2 olduğu yer buralarda bir yerde. He. Şimdi tam alanı istemiyor benden. Yani benden istediği yer şu anda şurada taradığım bölge. Orayı sarıyla boyayayım da şey olsun hadi. Benden istenilen bölge şu sarı bölge. İşte bundan sonrası çember bilgine dönüyor senin. Buranın alanını nasıl bulurum diye düşün. Bak buranın alanını bulabilmek için şurayla şurayı birleştiririm. Tamam mı? Yarıçapın 4 olduğunu biliyor muyum? Ben biliyorum. Şurası 4. Şurasının zaten 2 olduğunu biliyorum. Bu yarıçapta 4. Bakın burada bir 30 60 90 üçgeni oluştu. 90'ın karşısı 4, 30'un karşısı 2. O zaman burası 60 derece. Burası kaç derece? 30. İşte bu sarı bölgenin alanı buradaki bir 30 derecelik daire dilimi oldu burada. Hemen 30 derecelik daire diliminin alanını hesaplıyorum. 30 bölü 360 çarpı pi r'nin karesi. Tamam mı? Bu dairede alandan bileceksin. Bir de burada ne var? Dik üçgen var. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı 2 kök 3. 2 kök 3 çarpı 2 bölü 2. Dik kolların çarpımlarının yarısı. Bakın şunları sadeleştirdiğim zaman buradan 1 bölü kaç geliyor? 12. 1 bölü 12 Pi, R dediğimizin kaç olduğunu bulmuştuk? 4. 4'ün karesi 16 artı ikiler birbirlerini götürdü. 2 kök 3. Bir sadeleştirme yaptığımızda işimiz bitecek. 4'e böldük şurayı 3. Burası 4. 4 pi bölü 3 artı 2 kök 3. Evet, 278. sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Burada bütün alanı istemiyordu. Şuraya 2'ye kadar git dedi. 2'ye kadar gidince de oradaki oluşan alanı buldum. Parçaladım alanı, işimi bitirdim. Hadi bakalım. 279. sorumuz. Bakalım ne diyor? Gel. Diyor ki yukarıda R eşittir 2 yarıçaplı çemberin içerisindeki taralı bölgenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bunu x ekseninde mi çözmek daha kolay, y ekseninde mi? Şimdi bakın bu alanı x ekseninde çözmeye kalksam alanım nerede başlıyor? Sıfırda başlıyor. Bak alan başlıyor. Başlıyordu. Bak bir çember bir doğru bir, ama tam şuraya kadar çemberle doğru arasındaki alandır ama bundan sonra alanı sadece çember sınırlandırıyordur. Yani bunu x ekseninde yapmak bir tık sıkıntı. Sildim. Y ekseninde yapmak daha kolay. Niye y ekseninde yapmak daha kolay? Bakın sıfırdan başlıyorum. 2'ye kadar gidiyorum. Sağ kapak eksi sol kapak yapacağım. Hadi bitirelim işi. Şimdi sıfırdan başladım. 2'ye kadar gittim. Şimdi bana sağ kapağın denklemi lazım. Şimdi yarıçapı 2 olan, merkezi orijin olan bir çember bu. X kare artı y kare eşittir r kareden 4. Şimdi y ekseninde çözüm yapacakken x'i yalnız bırakıyoruz. Tamam mı? X eşittir. Attım karşıya karekök içerisinde 4 eksi y kare artı veya eksi yaptı. Tamam mı? Attım, karekökünü aldım. Şimdi sağ taraftaki parça olduğu için artılısı. Karekök içerisinde 4 eksi y kare. Eksi, şimdi sol kapak. Sol kapak da bu doğrunun denklemi. Hadi bu doğrunun denklemi yazalım. X bölü x eksenini kestiği yer artı y bölü y eksenini kestiği yer eşittir 1. Bakın analitik bilgileri kullanacaksın bunları. Şimdi y ekseninde çözüm yaparken kimi yalnız bırakıyorduk arkadaşlar? X'i yalnız bırakıyorduk. Attım buraya. X eşittir 1 eksi y bölü 2 yaptı. X eşittir payda eşit dersek 2 eksi y bölü 2. O zaman bundan 2 eksi y bölü 2'yi çıkaracağız. Yanına da dy'yi yazacağız. Olayımız bitecek. 279. sorumuzun cevabı Bursa'ymış. Bakalım Bursa bizim yaptığımızın aynısı mı? Evet, aynısı. Gördük mü? Birebir aynısı.
Hadi bakalım şimdi 280. soru. Şimdi bu 280. sorunun bir geometrik mantığıyla da çözebiliriz ama geometrik mantığıyla çözmek birazcık yorucu olabilir. O yüzden böyle iki parça halinde çözdüreceğim bu soruları sana. Şimdi bak demiş ki burada 1 eksi x karenin karekökünün eksi 1 eksi x'in çıkarmış dx. Şimdi bu geometrik olarak baktığınızda üst kapak eksi alt kapak yaptırmış ama onunla uğraşma bu sorularda. Bak şöyle yap. Sıfırdan 1'e kadar karekök içerisinde 1 eksi x kare dx yaz bunu. Eksi sonra yine sıfırdan 1'e kadar 1 eksi x dx'te. Bak böyle yaparsan soru çok kolay olacak. Niye? Ben şuranın integralini zaten hesaplayarak hesaplayacağım. Bu kısmı da çemberden bitecek. Böyle yaparsan daha rahat olur. Hadi bakalım şimdi koordinat sistemini çiziyorum. Şimdi ilk verilen integralde yarıçapımız r karemiz kaça eşit? 1'e. Yani r'si 1 olan bir çember. Üstteki çember değil mi? Yarıçapı 1 olan üstteki çember bakın. Eksi 1, 1, sıfırdan 1'e kadar. O zaman bakın x'in 0 olduğu yerden 1 olduğu yere kadar bu integral. Yani şuradaki alanımdır. O alanım da çeyrek çemberdir. Yarıçapı 1 olan çeyrek çember. Pi 1'in karesi bölü 4. Yani şuradaki integralimiz pi bölü 4 yaptı. Eksi. Şimdi öbür bölümünde integralini alıyorum. 1'in integrali x, x'in integrali eksi x kare bölü 2. Nereden nereye kadar? 0'dan 1'e kadar. Hadi 1'i yerine yazdım. 1'i yerine yazdığım zaman 1 eksi 1 bölü 2 yaptı. 0 yazınca zaten 0 yapıyor. İşte cevabımız burada. Şimdi şurası ne yaptı arkadaşlar? Bir pi bölü 4'üm var. İçerisi de 1 bölü 2 yapıyor. Pi bölü 4 eksi 1 bölü 2. Payda eşitleyelim. Şurayı 2 ile çarpalım. Pi eksi 2 bölü 4. Tamam mı? Böyle parça parça düşünürseniz bu soruları daha rahat çözersiniz. Yoksa işte bu çemberi çizecektik, bu doğrunun grafiğini çizecektik. İşte ondan sonra onun altında kalan alan falan onlarla uğraşacaktık. Hiç gerek yok. Hadi bakalım şimdi geldik 281. soruya. O zaman bu 281. soruyu sen kendin çözebilirsin bence. Çözer misin? Çözersin. Niye çözemeyeceksin ya? Niye çözemeyeceksin? Hadi ayır hemen. Böyle ayrı bir şeyler varsa ayırıyorsun. Ne diyorum? Eksi 3'ten 0'a kadar. Karekök içerisinde 9 eksi x kare dx. Burası çemberle alakalı olan kısım. Eksi yine eksi 3'ten 0'a kadar x artı 3 dx. Bakın buranın integrali hesaplanabilir zaten. Sadece şuraya bakacağım. Hemen koordinat sistemini şöyle küçücük aldım. Tamam. Şimdi 9 eksi x kare, r karemiz eşittir 9. R'si 3 olan bir çember. R'si 3 olan şurası eksi 3 o zaman şurası 3. Bakıyorum y yalnız bırakıldığı için arkadaşlar yine şöyle bir çember oldu.
Şimdi bu çemberin alanını nereden nereye kadar istiyor? Eksi 3'ten 0. Bakalım x'in eksi 3 olduğu yer burası. 0 olduğu yer burası. Yani bu alanım yine benim çeyrek çember. Yarıçapım 3'tü. O zaman orası pi r kare bölü 4 yaptı. Çeyrek çember çünkü. Hadi buranın da integralini alalım. X'in integrali nedir? X kare bölü 2. 3'ün integrali 3x. Nereden nereye kadar? Eksi 3'ten 0'a. Şimdi 0'ı yazınca zaten 0 yapıyor. Araya eksiği koyuyorum. Eksi 3'ün karesi 9 bölü 2. Eksi 3'ü buraya yazınca burası da eksi 9 oldu. Tamam. Paydasını eşitledim. Eksi 18, 9, eksi 18. Eksi 9 bölü 2. Bir eksi de başında var. Artıya dönüştü. Bakın oradaki integralimiz ne yaptı? 9 bölü 2 yaptı. Şurası 9 bölü 2 yaptı. Önünde de şuradaki eksi var. Eksi 9 bölü 2. Şimdi R dediğimizin de 3 olduğunu biliyorduk. 3'ün karesi 9 pi bölü 4. 2 ile genişletelim paydası için. Eksi 18 bölü 4. 9 pi eksi 18 bölü 4. 281. Sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi kaldı bir tanecik videomuz. Yalnız şurada bir şey söyleyeceğim. Sonraki videoya geçmeden önce bu videodan sonraya bir tane video koyacağım. Geçen yıl çektim. Bu videoyu limite başlarken de izleyin demiştim. Şimdi de izleyin. Riemann toplamının ne demek olduğunu, neydi o videonun adı? Matematiğin mucizeleri, limit, türev, integral arasındaki tarihsel gelişimi anlattım. Birazcık ufkunu açacak bir video. Neyin nereden gel? Biz konuyu olarak anlatırken limit, türev, integral diye anlatıyoruz ama aslında ilk integralin hesaplanmaya çalıştığını anlatıyorum orada. Tamam mı? İntegraldir yani olayın merkezi. Sonra limit, sonra türevdir. O videoyu izledikten sonra son videomuza geçiyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Son videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.